Sevgili Fenerbahçeliler merhaba. E, ofansif orta saha bölgesine e, takviye arayışlarını sürdüren Serie A takımı Atalanta'nın Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu e, Sebastian e, Szymanski'yi transfer listesine aldığı öğrenildi. Gençler Birliği'ni üç bir mağlup etmişti Fenerbahçe ve puanını yediye yükseltmişti. Kerem Aktürkoğlu ve Marco Asensio gibi yıldızları, yıldızları e, kadrosuna katmıştı Fenerbahçe. Bir yandan da mevcut oyuncularına gelen teklifler ile karşı karşıya kaldı. Bu isimlerden biri de Polonyalı orta saha Sebastian Szymanski oldu. İtalyan basınından e, Calcio Mercato'nun muhabiri Maurizio'nun e, haberine göre Serie A temsilcisi Atalanta orta saha takviyesi için Szymanski'yi gündemine aldı. E, Atalanta'nın yıldız futbolcu için e, kısa süre içinde Fenerbahçe'ye resmi teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. E, geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla elli üç resmi maçta çıkan yirmi altı yaşındaki futbolcu yedi gol ve dokuz asistlik performansıyla takıma önemli katkı sağlamıştı. Bu yıl Szymanski'de performansı düşük Szymanski'nin zaten orta saha bölgesine de Asensio transferi yapıldı. E, Szymanski transferi kolaylaşabilir Atalanta için. Fenerbahçe'nin başarılı sol beki Jayden e, Oosterwolde, e, Oosterwolde için e, İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham United yeniden devreye girdi. E, daha önce yaptığı teklifi Fenerbahçe yönetimi tarafından reddedilen e, İngiliz kulübü Hollandalı futbolcu için e, bu kez daha e, yüksek bir teklifle e, sunmaya hazırlanıyor. E, son dönemde adı e, Premier Lig ekipleriyle e, anılmıştı Jayden Oosterwolde için yeni bir gelişme yaşandı. Daha önce West Ham United'ın yaptığı ilk teklif Fenerbahçe yönetimi tarafından reddedilmişti. West Ham Hollandalı sol bek için ısrarını sürdürüyor. Londra ekibinin gün içerisinde Fenerbahçe'nin kapısını yeniden çalacağı ve teklifini yükseltmeye hazırlandığı ifade edildi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla on dört resmi maça çıkmıştı. yirmi dört yaşındaki Oosterwolde bu karşılaşmalarda altı kez sarı kart görmüştü. Fenerbahçe'nin yeni transferi Asensio İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe mutlu sona ulaştı. Fenerbahçeliler İspanyol Yıldız ve Paris Saint-Germain ile her konuda anlaşmaya vardı. Marco Asensio transferini tamamlamak İstanbul'a geldi. Fenerbahçe daha önce de görüştüğü ancak şartlarda anlaşmaya varılmaması sonrası e, Rafa kaldırıldığı Marco Asensio'nun transferi konusunda Fransız devi e, Paris Saint-Germain ile anlaşmaya vardı. Fenerbahçe'nin e, Asensio için e, Paris Saint-Germain'e bonuslar dahil sekiz buçuk milyon avro ödeyeceği öğrenildi. Geçen sezonun e, ikinci yarısını Aston Villa'da kiralık olarak geçirmişti e, Asensio. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu İngiliz ekibinde yirmi bir maçta sekiz gol attı ve bir asist yaptı. E, Fenerbahçe'ye faydalı olacak bir oyuncu. Asensio Real Madrid'de kendini göstermişti ve daha sonrasında Paris Saint-Germain, Aston Villa gibi takımlarda forma giydi. İspanyol oyuncu, e, İspanyol oyuncular e, genellikle ülkemizde başarılı oluyorlar. Fenerbahçe'de de başarılı olacaktır Asensio. E, iyi transferler yaptı son günlerde Fenerbahçe. E, umarız bunun e, faydasını da görecektir. Şampiyonluğu kazanacaktır. Fenerbahçe e, bu yıl daha iyi transferler yaptı geçen seneye göre. Mourinho da ayrıldı. Gelecek iyi bir teknik direktör, e, iyi bir takım yaparsa, e, oyuncular birbirini tamamlarsa, takım olursa bu sene başarı gelebilir Fenerbahçe'de. Umarız da öyle olur.